Herkese selam, ben KarAbasaN. Evet arkadaşlar, kupa maçı yapacağız bugün. Bu desteğiyle beraber. 13.500 kupayız. 15.000 kupa olmaya çalışıyorum. Niye? Çünkü aşamalı bileti almak için aşamalı açmak istiyorum. Normalde ben 14.400 kupaydım. Arkadaşlar tam şuralarda bir yerdeydim. Kaybede kaybede 13.500'e geri düştüm. Niye? Karşıma öyle desteler geliyor ki yani anlatamam arkadaşlar yani. Yani öyle bir desteler geliyor ki imkansız kazanmak. Neyse çok uzatmayalım, maçımıza geçelim. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, bir de uzun süredir maç atmıyorum. Bu ne lan, Çin mi geldi? Neyse artık, adı neyse. Uzun süredir video atamıyorum. Evet. Koç binicisi atalım. Artı tomruk atarız. Hiç vurmayacak aynen. Dediğim gibi hiç video atmıyorum uzun süredir beri. Neredeyse bir hafta oldu video atmayalı. Bunun sebebi direksiyon derslerim var arkadaşlar. Yani sınavı geçtim. E-sınavı geçtim. Ehliyetin. Bir dakika. İşte dediğim gibi ehliyetin E sınavı geçtim. Şimdi direksiyon derslerim başladı arkadaşlar. Pazartesinden beri direksiyon dersiyle uğraşıyorum. Arada bir shorts videosu da çıkarmaya çalışıyorum şimdi. Böyle, tamam video çekmiyorum ama en azından shorts videosu falan çıkarmaya çalışıyorum. Ama son 2 gündür atamıyorum. Çok çünkü boş vaktim çok olmuyor. Evet, şimdi hocayla savunmamız lazım. Koç binicisi atar mı acaba? Bilmiyorum. Şöyle mega atalım da celata zıplasın. Bakayım. Yavru ejder ayakta kaldı. Bosaydı tamam. Özellik basar ama o ya. Boş bırakmaz onu. Neyse. Cadı atalım o zaman biz de. Yani direksiyon derslerim olduğundan dolayı arkadaşlar videoları biraz aksattım. Ama şunu da söyleyeyim, direksiyonu mükemmel yani. Kusursuz bir şekilde geçtim. Hocam beni şey yaptı. Bayağı yönlendirdi. Allah razı olsun ondan da zaten. Çok güzel öğretti. Tekniklerini falan hepsini gösterdi bana. Büyük ihtimalle zaten sınavı geçersem onun sayesinde geçmiş olacağım. Evet, koç binicisi gelecek. Yavru ejder atalım. İskeletleri görmesin. Yani o şekilde. Bu direksiyon derslerim bitti. Aynen dün bitti zaten. Yarın da yani cumartesi günü de sınava gireceğim direksiyon sınavına. İnşallah girebilirim. Yarın benim çok önemli bir günüm var. İnşallah çok güzel bir şekilde geçerim. Başarılı bir şekilde geçerim de. Sorunsuz bir şekilde. Zaten arabayı sürmesini biliyorum aslında da. Tek sorun ehliyetim olmaması yani. O evrimin kartopu neydi lan öyle? Tamam. Bisiklet doğru çıkaralım.
Yo, yavru ejder. Yara satalım bari bunu. Yani bundan sonra rahatlayacağım çünkü bitti her şey neredeyse. Evet, de şöyle de bir şey var arkadaşlar. Ben ne yaptım? Üniversite tercihlerini yaptım ve hiçbir yere giremedim üniversiteye. O yüzden de arkadaşlar stajda çalıştığım yere girmeyi düşünüyorum. Yetkili servise. O yüzden yani. Öyle işte. <laughs> Dur, odaklanamıyorum konuşmaktan. İnşallah maçı satmayız. Güzel kartopu attı. İyi oldu. Ama varil var değil mi? Varil varmış. Unuttum onu. Neyse. Boss fight'ı keseriz ya. Bence rahat keseriz. Özellik basmazsa iyi olur. Güzel. Yıldırım atabilir bence. Yok, atmadı. Olsun, bu da iyi. Fena değil. Cellat gelebilir belki. Yavru ejder atalım. Yavru ejdere vursun diyeceğim. Zaten adam maçı sattın kanka sen. O yıldırımlı maçı sattın. Neyse. Evet arkadaşlar, dediğim gibi üniversiteye yerleşemedim. O yüzden lisede staj yaptığım yerde işe girmeyi düşünüyorum. Yani ehliyeti her şeyi bitireyim alayım. İnşallah bir bakalım. Ama YKS'ye çalışmak da isterim aslında, işte imkanlar şu an öyle değil. Birazcık sıkıntımız var işte. Evet arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Bundan sonra belki video atamayabilirim. Sebebi ise şu. Benim annem babam telefon oynamamı veya bilgisayara herhangi bir şeyle vakit geçirmemi istemiyor. Telefonu elime almamı istemiyor mesela. O şekilde, bu sebebi o yani. Ne yapsak, bekleyelim ya. Çok iksir açmayalım. Tamamdır. Yani bir tane vurdum. Şöyle iskelet değil de ne vardır acaba bundaki ya? Neyse, yara satalım. Dediğim gibi yarın annem babam köyden geliyor. Uzun süredir köydelerdi bayağı. Yani belki bundan sonra video gelmeyebilir ama gizlice oynarım. Gizlice short videosu çeker atarım yani. En fazla öyle yaparım. Çünkü video çektirmezler kesinlikle ama kesinlikle çektirmezler. Bence öyle sıkıntım var yani. Öyle sıkıntı işte ya. Neyse.
Şu birinci gelecek, evet. Sola sağa ne atar acaba? Ona göre fıçı atacağım soldan. Oha, kule bıraktı mı o iskeletleri? Niye bırakırsın birader onları ya? Güzel hasar çıkardı. Neyse. <clears throat> Adam ne yaptı? Oyunu mu bıraktı? <laughs> Galiba bıraktı oyunu. Bravo diyelim. Ana kule saldırsak mı ya? Şimdi maçı satmak da istemiyorum ki. Ne yapsak? Galiba bıraktı ya. Hiçbir şey atmıyor çünkü. İksir dolu bekliyor. Aynen. Oyunu bırakmış. Salmış oyunu. Şöyle bir şey deneyeceğim. İskelet ordusu artı Mega Şövalye yaparsınız arkadaşlar. Rakip yani hiçbir şey yapacağı şeyi şaşırıyor. Maç bazen almış oluyor şansını. Zaten bu adam bıraktı maçı zaten. Neyse. Hızlı bir şekilde diğer maça geçelim. Arkadaşlar videoyu çok kısa böleceğim. Burada 36 abonem gözüküyor. Bir dakika, bunlar değil. 36 abonem gözüküyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu 50 yapmak istiyorum. 50 yapınca da canlı yayın açmak istiyorum. Tabii birazcık zor olabilir ama yapmayı düşünüyorum. Ve de abonelerimin bir kısmı burada gözüküyor. Bu arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsine Allah razı olsun diyorum. Siz de abone olabilirsiniz. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Evet arkadaşlar, 3. rakibimizi bulduk. 2'de 2 gidiyoruz şu an. Ve de adam flamasında Pekka vardı. Pekka 3 yıldız mı öyle bir şey de sanırsam. Galiba Pekka oynuyor aynen. Soldan baskı yapalım. Tomruğu var mıdır ki acaba? Ne yaptı? Adam bıraktı onları. Niye bıraktı? Çok kötü mü geliyor acaba? Ne yapıyor? Yani bilmiyorum. Bir de arkadaşlar ekran kaydı aldığımdan dolayı telefon birazcık yavaşlıyor sanki. Donuyor, takılıyor arada bir. Yani o zorlukla videoları çekmeye çalışıyorum arkadaşlar yani. Birazcık destek olursanız sevinirim. Abi abone olursunuz yeter bana. İskelet uzatalım. Kule kilitlenmeden öldürelim aynen. Güzel, benim yavru ejderi kazanacak köprü savaşını ama bir canı kalacak nasıl olsa. Belki yarasalar tanklarım... O ne lan? Bir dakika dur. Pekka atacak belki, bilmiyorum ama Mega Şövalye atarız biz de. Yarasa atalım, fazla vurmasın. İnşallah kulede patlamaz. Allah belanı versin. Neyse tamam. Benim hatamdı. Benim hatam, benim hatam. Tomruk atmalıyım orada. O Pekka atacakken... Dur bir dakika. Fıçı atalım. İksiri bitti çünkü. 2 iksiri at. Oğlum varil nerede ne işi var ya? <clears throat> Neyse. Oh, can atalım. Yavru ejder atarız belki duruma göre.
İskelet çıkaracağız yapma ya. Tomruk atalım, sersemletelim. Sersemletelim. Tamam, fena değil. Yavru ejder. Artı iskelet atalım. Kulede patlamak güzel. Birazcık fazla saraldık ama yapacak bir şey yok. Güzel yavru ejder o kule kilitlendi, güzel. Çok iyi. Bravo lan yavru ejder. Bravo. Sağ daha fazla hasar verdik, güzel. Sağdan cadı atalım. Mega şövalye atar mıyız lan acaba? Atalım Mega şövalyeyi. Allah kahretmesin. Bir dakika dur. Bir dakika dur dur dur. Allah kahretmesin. Dur lan, solu veriyoruz. Bir dakika dur dur. Lan yavru ejder orada çok kötü oldu ya. Lan sağda alamadık ya. Kaybettik maçı kesin. Evet, kaybettik. Adam Pekka'sını bile çıkarmadı galiba ya. Ne diyeyim ki, diyecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, dördüncü ve son rakibimizi bulduk. Bir önceki maç olsun, idare eder. Güzel elimde tomruk var. Bait mi oynuyorsun birader sen ya? Hiç şey olmadı bu. Valkür malkür bir şey atar bu. Ya çarpma. Şöyle bir çarpma atalım. Tamam, öldü. Ne atabiliriz ki birader ya? Mega şövalye atacağım yani, yapacak bir şey yok. Biraz oldu. Bunda dur bir dakika. Bir dakika dur dur dur. Dur öldürme, dur öldürme. Mega şövalye öldürme, dur. Güzel, tamam. Çok iyi. Kule zıpladı. Vurmaz değil mi? Güzel ya. Ejder vurması iyi oldu. Sağlam hasar çıkardık bence, güzel. Bu bize yeter mi? Yetebilir bence. Tomruk atabilirim. Aynen bu şekilde yapmam daha iyi oldu. Fıçı mı atsak acaba? Fıçıyı böyle atalım. Belki kaçırır. Tomruk falan varsa kaçırabilir belki. Çarpma varmış, tamam. Sen vurdu, güzel. Onu neyle öldürebiliriz? Kule kilitlensin yarasalar. Yok, tamam. Tamam. Anca bu şekilde olur yani. Başka yapacak bir hamlem yok. Valkür atar mı? Atabilir. Valkür atabilir. Tabii çok iyi oldu ama evet. Neyse, aldık kule orayı. Yarı satalım. Duruma göre Mega Şövalye atarız. Gerek kalmadı.
Fıçı atalım. Benim neyse canım sıkkın çok ya. Canım sikkin. Sıkkın. Of, ne biçim söyledim. <laughs> Neyse. Yavru ejder atalım. Çarpma atalım, hiç hasar yemeyelim. Yani fena değil. Bir dakika dur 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 bir dakika dur dur. Tutmam lazım onu. Güzel. Sağ vursun, hiçbir şey olmaz. Sola evrenince de tabii. Vursun değil mi? İzin verelim birazcık. Normal asla vermem ama vereceğim artık, yapacak bir şey yok. Böyle yavru ejder. Allah kahretsin. Fıçı. Neyse tamam, sorun değil. Bundan maç bizde galiba. Aynen bizde maç. Yani öyle. Bravo diye bir oyun, iyi oyun diyelim. Pardon, yanlış anlayacağım. İyi oyun diyelim. Artı 150 güzel. Yani bir şanslı kutu verir herhalde. Aynen. Oha, 3 yıldız oldu. Ne verecek? Tamam, 11.000 kartopum oldu. Tamam, ne vereyim kartopu ya. Neyse, burada biriken bazı ödüllerimiz var. Bunları alalım. Evet, dev sandıktan efsane veririm acaba? Veririm efsanevi. Lan niye vermesin efsanevi ya? Supercell aradan diyorum ya. Niye vermezsin oğlum ya? Değiştirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük böyleydi. 13.800 kupaya çıktık. 4 maç attık. 3'ünü yendik. Birini kaybettik zaten. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani video atmadığım için sizlerden özür diliyorum çok çok. Ve buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ederim size. Buraya kadar izleyen olmaz. Zaten olmaz, kesinlikle olmaz. Zaten ne 36 abonem var ama sağlık aboneler varsa izler tabii ki de, niye izlemesin. İzleyenlere çok teşekkür ediyorum buradan. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet diyorum size.